Raclette yapmayı planladık bugün. Bu kabak, burada pilav.
Baba.
Sen de mi oynamak istiyorsun? Çünkü işe başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik çalışma alanım böyle. Starbucks'a geldik. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden Cuma, otuz bir Aralık, yani yılbaşı gecesi. Bizim için bir anlamı yok. Sadece yarın resmi tatil olduğu için Almanya'da abimle gideceğiz hep birlikte. Ablamgil, dedemler ve biz. Raclette yapmayı planladık bugün. Bu arada şu an hazırlanmadığım için kendimi böyle göstermek <laughs> istemiyorum. O yüzden kamera önümde. Raclette yapacağız bugün. Ee, ama ondan önce benim bir video editi yapmam lazım. Bayağı bir kağıt kürek işleri vardı bugün. Onları hallettim. Şimdi birlikte oturma odasına geçelim. Arkadaşlar şu anda saat altıya geliyor. Biz abimgile gidiyoruz. Şöyle gri rahat bir pantolon giydim. Üstüne de şöyle H and M'den geçen aldığım bir kazak vardı. Onu giydim. Umarım çok sıcak olmaz. Çünkü hava çok sıcak burada. Yani yaz havası gibi on beş on altı derece falan. Biz şimdi çıkıyoruz. Bizimkiler bekliyor. Hı. Abimgile geldik. Şöyle şurada patates haşlanmış. Makarna salatası var. Şöyle havuç tarator. Bu da yoğurtlu lahana galiba. Burada da raclette için hazırlıklar var. Şöyle göstereyim. Yani bu raclette ocakbaşı gibi bir şey yani. Kendiniz pişiriyorsunuz, kendiniz yiyorsunuz. Şurada bir sos yapmış. Ne sosu bilmiyorum. Peynir var. Raclette peyniri. Şurada. Et var, tavuk var. Bir de böyle bir sos var. Bu ne bilmiyorum ama. Bu ne sosu abi?
Ee, paprika, e, acı bir sos. Bilmiyorum.
Bu, bu, bu raclette peyniri değil mi? Öteki?
Öteki hepsi raclette peyniri.
Ha, tamam. Bir de mutfağa göz atalım.
Onu yıkadım, tamam, kapat gibi.
Burada ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor ben?
Bulaşık mı yıkıyorsunuz?
Evet.
Burada ne var?
Bak şurayı çek de. Arkayı çek.
Bir dakika, burada ne var?
Çorba.
Ne çorbası bu Tuğba abla?
Kabak.
Kabak. Burada pilav.
Hokkaido.
Burada çay için hazırlık galiba.
Yok. O.
Burada. Abla bunu sen mi yaptın? Şunu.
Ne o?
Yoğurt sos gibi.
Evet.
Sarımsaklı sos.
Sarımsaklı mı?
Quark, Kräuterquark.
Bunlar da raclette için. Şurada sucuk var.
Niye?
Burada ben acuka yapmıştım.
Galiba yine. Tuba, bunu neye koyalım bebeğim?
Acuka yapmıştım.
Ha? Bunu neye koyalım?
Burada bir de salata getirdik biz.
Tut ne?
Erva. Sen de mi oynamak istiyorsun? Erva, birlikte oynar mısınız?
Ama bu oynamayı bilmiyorum maalesef.
Maalesef. Aa. Abla biraz yalnız oynamak istiyormuş Azra.
He?
A- Abla biraz yalnız oynamak istiyormuş.
Abla.
Evet. <laughs>
O zaman ilk Azra başlasın.
Yok, o bırakır. O bırakıyor ama o elinden
İlk Azra başlasın.
Normal.
Yok, acelesi yok ya. Ne yiyorsun yesin. Kalkmasa da olur.
O wir hätten große Teller nehmen müssen. Ya. Kullanmamız gerekiyor mu?
Ama biraz da tuz ekme.
Ee, makarna salatası falan var. Baba ister misin? Makarna salatası?
Ich habe nur elf Sitzplätze.
Yeter. Yetiyor diyeceğim.
Baba kola. Belki.
Nimeti celilullah, berekat halilullah, şefaat senden ya Resulullah. Devamı devlet, nasibi cennet, soframıza bereket, yiyenlere afiyet, ölenlere rahmet, kalanlara sıhhat ve selamet. Lillahil Fatiha. Allah'ım
Ablam pasta yapmış. Bu ne pastası abla? Kokostar pastası mıydı? Şurasında kokos var sanırım.
Kasapta belki yarım saat bekliyorum.
Deniyorum abla.
Çok güzel.
Gözükmüyor nasıl yediğim.
Çok üzülüyorum.
Hop.
Bu hayatımı istemiyorum diyor.
Yok,
Çekiyor musun kendini şu an? Yerken.
Yani tıka basalım ben de rahat.
Utanmıyor musun?
Normal, ben şey, perşembe akşamı, çarşamba akşamı ne güzel yaparım ben.
Ha.
İki dakika dolaşır Biraz
Ben senin için yapmadım. Senin reaksiyonun hiç umurumda bile değil. Bunu da koy.
Bence fena değil.
Hatta şey, e,
İyi olmuş.
Yani şey, e, Diyorum ya, e,
yalnız gitmeyi. Azra olur mu? Daha hızlı tekrar. Cevap geldi.
Salı. Ben ne zaman gittim hastaneye baba?
Ha çarşamba konuştuk. Çarşamba İsrail.
Çarşamba.
Çarşamba o görüntülü.
Tamam. Dün
Sabahtı çarşamba öğlendi işte.
ben, ben sana WhatsApp grubumuzu göstereyim.
Sana söyle.
Sen kim tarafındasın?
Beyin tarafında.
İşte Azra.
Çayımı doldur Tuğba.
Değil mi?
Günaydın arkadaşlar. Birazcık sessiz konuşuyorum çünkü şu anda bizimkiler daha uyuyor. Ben hazırlandım şöyle. Bugün benim için büyük gün. Neden? Çünkü işe başlıyorum. Bugün de sözleşme imzalamaya falan gideceğim. Aslında ne zamandan beri? İki haftadan beri falan kesin. Ama sözleşmeyi falan imzalamadım. Bugün gidip imzalayacağım. Yani bugün benim ilk iş günüm. Öyle arkadaşlar. Detayları inşallah sonra anlatırım. Şimdi çıkmam gerekiyor. Arkadaşlar ben şu anda iş yerindeyim. Ee, sözleşmeyi falan imzaladık. Birkaç işler vardı. Onları hallettik. Ee, bana bilgisayar verdiler. İşte monitör falan verdiler. Ee, şu anda annemgili bekliyorum. İşim bu kadar kısa süreceğini tahmin etmiyordum. Beni almaya gelecekler çünkü bunlarla gidemem. Merhaba arkadaşlar, ben eve geldim. Şu anda saat bakıyorum bir buçuk. Orada işim bayağı kısa sürdü. Sadece sözleşme imzaladım. İşte bana bilgisayar falan verdiler. Onları da size göstereceğim. Şimdi odamı bir toparlayayım. Hemen masamı ayarlayacağım. Namaz kılacağım o arada. Sonra da iş için birilerini aramam lazım. Bana iş öğretecekler. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdilik çalışma alanım böyle. Monitörü buraya koydum. Biraz yamuk duruyor şu an sanki ama e, şurada çünkü priz var. Oraya bağladım. Laptop burada. Burada klavye falan da verdiler. E, ama bunu kullanır mıyım? Nasıl kullanırım tam olarak emin değilim. Genelde çünkü ben laptopunkini kullanırım. Burada kulaklık var. E, orada da mouse var. Öyle. Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Ablam, çocuklar, Beyza, annem, ben Köln'e gidiyoruz bugün. O yüzden bir yandan da video editliyordum. Orası birazcık dağınık. Şöyle spor giyindim bugün. Yeni aldığım bir kazaktı bu. O yüzden giymek istedim. Şimdi çıkıyoruz zaten. Ablamgili alacağız. Öyle. Starbucks'a geldik. Ablamgille. Üşüdük çünkü bayağı esiyor burası. Kahve alacağız. Çocuklar da sıcak çikolata aldı. Kakao yani. Şimdi sesim geliyor mu bilmiyorum ama devam gideceğiz. Erva, sen ne içiyorsun?
Sıcak çikolata.
Sıcak çikolata.
<laughs> Doğumun orayı gezdik. Fotoğraflarımızı çekindik. Şimdi köprünün oraya gideceğiz.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with how much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her, and you, and you miss her, and you did right from the start.
Şimdi tekrardan karşıya geçeceğiz. Ablam nerede? Ha. Karşıya geçelim. Ondan sonra yemek yemeye geçeceğiz. Bu kadar.
And you did right from the start. Missing someone.
Saat dokuz buçuk biz eve geldik. Güzel bir gündü. Geç başladık güne birazcık. Ablam çünkü camideydi. Onu aldık falan derken yani uzadı. Geç gittik ee, ama yine erken geldik. Güzel dolaştık ettik, yemek yedik.